Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda sürpriz bir konuk var. Oyunda değil ama gerçek hayatta yanımda bir sürpriz konuğumuz var. Hiç bana kanalımda hiç katılmayan biri. Ve hemen onun sesini duymanızı istiyorum. Pekala, kardeşim kendisi hemen yanımda şu anda. Hadi bakalım kardeşim, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz de kendisinin sesini duydunuz. Ve bugün onun ev turunu çekeceğiz. Yahoo! Onun evine gideceğiz ve kendisi evi tasarladı. Yani ben bir şey bile dokunmadım. Her şeyi kendisi tasarladı. Ve şimdi hemen gideceğiz ve onun evine bakacağız. Gerçekten çok tatlı bir evi var. Ben de baktım hiç. Ama yarısına baktım yani. Çoğusuna bakmadım ve çok ailesi de varmış. Ailesi olan Toca Boca'lar yani biriniz mesela aile şey yapıyorsunuz mesela, nasıl desem. Yani sizlerden bir Toca Boca'da aile evi gibi bir şey yapıyor mesela. Ay unuttum. Neyse. Eğer Toca Boca'da aileniz varsa kardeşimin evine yapabilirsiniz. <laughs> Tamam, çok konuştuk. Neyse. Onun evine görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kardeşimin evine geldik. Çok tatlı görünüyor. Bakar mısınız? Bahçesi bile çocuk için. Valla evinde yani ailesi var yani. Yani gerçek hayatta büyük değil. Çok tatlı. Gerçek hayatta ben uzunum. O küçük. Tamam. Neyse evimize girelim. Çok detay verdik size. <laughs> Tamam. Şöyle girelim. Burada arkadaşlar tamam. İlk önce ben, zaten kardeşim de beni bekliyordu zaten telefonla, ona demiştim yani geleceğim. O yüzden hemen bağıralım. Kız! Mine! Neredesin kız? Ana yine bu bağırıyor. Ya geldi mi ya Ali?
Gelir ya.
Aa, tamam ben bir bakayım. Ay Gamzeciğim hoş geldin. Kız bu tipe bak lan. Tipe bak lan. Yaşlanmışsın bayağı Mineciğim. Sanırım çok kilo da vermişsin. Kız beğenemedim ya. Çok beğenemedim ya. Çok kilo vermişsin ya böyle. Ne bileyim ya. Çok kilo vermişsin. Beğenmedim. Neyse arkadaşlar burası böyle. Burası böyle. Hı. Video mu çekiyorsun sen yine? Evet. Hem sana ne? Hem sana ne? Sana ne? Sen gelinsin. Bu eve sen gelinsin. Git bana kahve yap. Tövbe station. <laughs> Tövbe station. O benim ana sözüm.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Halecim. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İşte bu Ali. Bu Mine. Ben Gamze. Bu Pamuk. Ay ben sizi yerim. Çok tatlısınız. Hala, halam gelmiş. Selim kalksana, halam gelmiş.
Kalkıyorum. Hala.
Ya ben sizi yerim. Çok tatlısınız. Ya şu bir şey yiyin. Sen çok tatlısın. Ya tatlısınız. Ne yapıyordunuz? Seni bekliyorduk ve oyuncaklarla oynuyorduk. Ne güzel. Ben buranın ev turunu yapacağım ve arkadaşlar burası da böyle yapabilirsiniz. Siz yaparsınız siz. Gelin benim de ev turu çekiyorum. Bir selam verin arkadaşlarımıza. Selam.
Selam.
Ya çok tatlılar. Tamam arkadaşlar, bu arada kardeşim Ali'ni konuşturuyor. Ve bu erkek çocuğu Selim'i konuşturuyor. Bu Selim, bu da kız çocuğu Zeynep. Zeynepçiğim, bu ne? Burası ne odası? Makyaj odası. Bayağı bir güzel oldu. Ben de makyaj yapıyorum biliyor musun? Annemden gizlim. Öyle mi? Ben de küçükken annemden gizli yapardım. Öyle mi? Güzel o zaman. <laughs> Tamam. Burada böyle çok yeri açmak istemiyorum gerçekten. Tamam. Banyomuza bakalım. Banyomuz bayağı büyük. Güzelmiş. Bayağı bir büyük. Buraya çekmeceyi açabilir miyim? Aç. Güzelmiş. Şuraya da bakayım. İzin aldın mı açmak için? Ay tövbe station, sizden mi izin alacağım? Yerim ben size. Tamam. Ay uçur. Karakterler kafayı yedi, uçuyor. Karakterler kafayı yedi arkadaşlar, uçuyorlar. Buna bakar mısınız? Göklerde kartal gibi uçarım ben. Ay! Nereye geldik? Şimdi üst kata çıkacağız. Tövbe station. Asansörün camlarını niye silmiyorsun? Gelin. Kız daha dün sildim. Ay dün silmek de olur mu ya? Of. Bugün de sileceksin. Yarın gelirsem göreceğim senin bu camları silinmesini. Kız sen de pek bir şeysin ha. Ne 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 ne. Tövbe station. Aa, neyse ya. Çıkalım çocuklar yukarı. Şu düğmeye basarak çıkılıyor. Basayım ben. Yukarıda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yukarı kata geldi. Ben burayı bittim. Valla çok güzel burası.
Evet, bu evi biz çok seviyoruz. Bak, bu yaşı daha güzel.
Oha. Oha, oyuncaklarınız mı oradakiler?
Evet. Evet, oyuncaklarımız. Evet, oyuncaklarımız.
Ya çok güzeller. Bende de çocukken vardı ama benim bir tane abim var ya, işte sizin babanız.
Evet.
Sizin babanız beni izin vermiyordu onlarla oynamaya. Şimdi siz onun gidip belasını verirsiniz değil mi? Tabii ki de veririz lan. Kim bizim Gamze halamıza öyle şey yapar?
Evet. Evet.
Burada da biz saklanıyoruz he. Böyle saklambaç falan oynuyoruz. Evet çocuklar, bu arada havalar bayağı soğuyor. Artık kış geliyordu.
Evet.
Ama arkadaşlar gerçek hayatta havalar sıcak ama ben kış gibi oynuyorum işte. Evet, oynuyorsun sen. Bayağı oynuyorsun. Burada anneniz ve babanızın odası sanırım.
Evet. Evet.
Ay, bundan bende de var. Kamera odamda var. Ve bilmiyorum nerede vardı başka. Burada kimin odası?
Benim.
Ya çok güzelmiş. Sen bu karakteri mi seviyorsun?
Evet.
Aa, ne güzel.
Gizli bölme var burada.
Aa. Aa, buraya bir şey koyabilirsin.
Evet. Evet.
Bu arada arkadaşlar kardeşim biraz çocuk olduğu için sesi öyle geliyor. Aslında normal sesi öyle. Yani benim de kardeşim normal sesi öyle yani. Biz sesimizi başka yapmıyoruz yani. Değiştirip sizinle konuşmuyoruz yani. Buraya niye masa koymadın lan? Neyse. Aa, bu da elbiselerin çok tatlılar. Sen hala benim odamı görmedin hala. Küsme ya, ne yaptım? Burası çamaşır odanı sanırım. Çamaşır ne? Anlamazsınız siz, hala çocuksunuz. Bu yeşil de benim odam. Ya bittim ben buraya. Burası her yerin sade. Vallahi çok güzel bir odam varmış. Tebrik ederim. Güzelmiş. Burada böyle otururum ben. Ya Pamuk da çok tatlı.
Evet.
Evet, şimdi hadi bakalım videomuza bitirelim artık. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Abone olun. Şu aşağıdan abone olacaksınız. Yanında da bir tane like tuşu var. Ona da basacaksınız, like olacaksınız. Sizleri seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.